Tivibu Spor'dan herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi Konseyi ile karşınızdayız. Sevgili Murat Çolakolu ve sevgili Rezzan Yetiş Yönetci ile beraber lig aşamasının en iyilerini sizlerle birlikte sizlerin karşısında seçiyoruz. Hızlıca da başlayalım. Seçerken zaten sohbetimizi yapacağız. Kaleciler için üç adayımız var. Inter'den Yann Sommer resmen gol yememe rekoru kırdı. Arsenal'dan David Raya çıkışta olan bir isim ve son yılların belki de en formda kalecisi Aston Villa'lı Emiliano Martinez. Seçimin.
Benim Sommer, yani sekiz maçta tek gol yemek büyük bir başarı. O yüzden tartışmasız.
Yedisinde gol de yemedi şimdi. Yani Sommer'i kesin seçeriz de Martinez'e de hakkını teslim etmek lazım. Müthiş maçlar oynadı.
Bazı maçlarda çok iyiydi ama ben de Yann Sommer'ciyim. Çok.
Bu arada Raya'nın oynamadığı karşılaşmada da Neto ceza sahası dışından topu ellemeye falan çalıştı. Gol yiyordu son maçta.
Sen anlata dur.
Sen asas Sommer'i yani Sommer direkt şey birinci yani.
Ben.
Şu an Şampiyonlar Ligi grup etabında zaten daha üstün performans ara ara oldu. Lille'in kalecisi mesela Chevalier de çok iyiydi de.
Evet.
Yani genele bakınca Real maçında da.
Fenerbahçe eşleşmesinde de iyiydi. O zaman sağ beke geçiyoruz. Aslen sağ bek olmayan birçok isim var adaylar arasında aslında. Barcelona'dan Jules Koundé, Fransız. Atletico Madrid'den Marcos Llorente ve Bayer Leverkusen'dan Jeremy Frimpong. Murat, senle başlayalım.
Ya şimdi üçünü de çok seviyorum. Üçüne de kıyamam. Ama daha geçen burada da konuşuyordum. Bence şu an dünyanın en iyi sağ beki Koundé diyordum. Llorente golünü de atıyor. Hücum katkısı da veriyor. Frimpong zaten sağ ön oldu. Müthiş de oynuyor ama Koundé'ciyim ya. Bu sefer Koundé olsun.
Ben de öyleyim. Suudi Arabistan'da İngilizce bilip bana röportaj veren iki <laughs> futbolcudan biriydi Koundé. O yüzden burada bir ayrıcalık yapmam gerekiyor.
Aa.
Oy birliğiyle e, kabul ediyoruz. Ben de Jules Koundé diyorum.
Sıfır.
Çünkü Jules Koundé yani aslen bir sağ bek olmamasına rağmen inanılmaz bir evrim ve burada olmayı hak ediyor. Peki sol beke geçelim. Sol bek için de önemli adaylar var. Bayer Leverkusen'dan Alejandro Grimaldo, Liverpool'dan Andy Robertson'ın yokluğunda parlayan Konstantinos Tsimikas ve Paris Saint-Germain'den Nuno Mendes. O da bu sezon çıkışa geçen isimlerden biri. Rezzan, senle başlayalım.
Ee, ya burada seçim yapmak bir hayli zor. Ee, çünkü Tsimikas'ı da seçme durumum oldu. Benim iki adayımdan biriydi Tsimikas ve Grimaldo. Ama e, Leverkusen'deki geçtiğimiz sezondan beri yaptığı çıkışı da baz alırsak e, ben Grimaldo diyeceğim.
Murat.
Yani şimdi Grimaldo harika oynuyor. Hücumu komple domine ediyor. Sol tarafı da öyle. Mendes de iyi. Tsimikas da iyi ama burada da muhalif olmam. Grimaldo'dan devam.
Ben Nuno Mendes diyecektim ama oy çokluğu da etkili olduğu için.
Neden Mendes?
E, fiyat performansa bakıyorum ben biraz. Grimaldo ile e, zaten Tsimikas bekleneni az çok veren isimler. Nuno Mendes çok gözden düşen bir oyuncuydu. Çok böyle atıl kalmıştı. Beklenmeyen bir şekilde geliştiği için ben biraz gelişime de bakıyorum.
Ya P S G de şey olunca, çok iyi olmayınca
Şimdi stoper iki tane seçeceğimiz için adaylarımız çok. Başlıyoruz. Bayern Münih'ten Dayot Upamecano, Fransız. Liverpool'dan takım kaptanlarından Hollandalı Virgil van Dijk. Inter'den yine yıllar geçtikçe etkili olan bir isim Stefan de Vrij.
Yine bir Liverpool'lu İbrahima Konate. Sürpriz bir isim Monaco'dan Wilfried Singo ki futbol dünyasında son yılların parlayan isimlerinden biri ve Arsenal'dan Gabriel Magalhaes. Murat seninle başlayalım.
Onu da bir alayım.
Sen zaten sevdiklerini elimden alıp çektin.
Müthiş oynuyor bu sene.
<laughs> Virgil van Dijk herhalde yeri
Evet.
İnanılmaz.
garanti. Yani şunu bir kenara koyacağız.
Evet.
Büyük maçlarda ayrı parlıyor. Müthiş. Ya şimdi adamlar bir gol yemiş. Hepsi iyi oynuyor. Şimdi Bastoni de iyi oynuyor.
Evet.
Moruk sen üç, üçlüye mi döndürüyorsun bizi Jose Mourinho gibi bir anda dörtlüden?
Darmian da iyi oynuyor. <laughs> Yok döndürmüyorum ama. Yok yani buna da hayır demem ama Van Dijk kesin olsun. Diğer ikisinde de benim kararım o.
Bence Van Dijk ortak kararımız gibi çıkacak.
Kesinlikle.
Bir tanesi garanti. O zaman diğer ismi seçelim. beş isim arasından.
Benim ikinci adayım De Vrij.
Ben yaptım.
Yani Inter'de Yann Sommer için söylediklerimin daha fazlasını söyleyemem. Çok tecrübeli. Ee, orada dediğin gibi defans hattındaki her oyuncu çok iyi ama hiçbirisi De Vrij'in üzerine çıkamaz.
Sen kim demiştin ikinciye?
De Vrij olur dedim ya da işte Gabriel dedim çünkü
Tamam, ikisinden birini seç. Ben de seçeceğim ona göre.
Sophie'nin seçimi.
Premier Lig'de olsa der, Gabriel derdim de tam De Vrij.
Ben Gabriel diyorum ama oy çokluğuyla sizin söyledikleriniz çıktı.
Seni de elemiş olduk ama böyle <laughs> aradan
Evet.
Evet, evet yapacak bir şey yok.
çıkardık.
Stefan de Vrij ve Virgil van Dijk iki tecrübe, iki Hollandalı. Yani şu an Ultimate Team oynuyoruz. E, chemis-, chemistry bir anda arttı.
Evet, evet. Tabii ya bir de şöyle bir şey var şimdi Gabriel de City'ye atıyor kafadan. Hep böyle büyük maçlarda çıkıp golünü atıyor da burası Şampiyonlar Ligi dedik bakalım.
O zaman şimdi bir merkezi kuralım. dört iki üç bir gibi düşündük. Klasik bir futbol düzeni. O yüzden merkez adayımız çok. Yani e, merkez orta saha iki tane, bir tane de forvet arkası. Hepsini cümbür cemaat gruplandırdık. Milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu Inter'den, Barcelona yeni sözleşme uzattı. Pedri, Bayer Leverkusen'ın altın çocuğu Florian Wirtz. Oynadığı her maçta iyi işler yapan bir isim. Bu sezonun belki de en büyük parlayan yıldızı Charles de Ketelaere, Atalantalı. Atletico Madrid'den yıllar geçtikçe müthiş hale gelen bir isim Antoine Griezmann. Bayer Leverkusen'da Xabi Alonso'nun bir takımın oyun planını altı numara belirler dediği isim Granit Xhaka. Real Madrid'in Borussia Dortmund'dan kadrosuna kattıktan sonra her maç katkı aldığı bir isim Jude Bellingham. Bayern Münih'te bu sezon geleceği merak konusu olmasına rağmen harika oynayan kaptan Joshua Kimmich. Bu sefer Bayern Münih'in altın çocuğu yine bir Alman Jamal Musiala. Geçen sezon Bayer Leverkusen'ı Avrupa Ligi finalinde yerle yeksan eden Atalantalı Ademola Lookman ve Liverpool'da belki de beklentilerin çok üstüne çıkan bir on numara Alexis Mac Allister. Sen yine çektin bazı şeyleri <laughs> çaktırmadan. Ee, benim Charles de Ketelaere net. Yani e, sanki Charles de Ketelaere'nin yeri garanti forvet arkası.
Benim de net. Evet.
Ya kesin garanti. Kesin yani müthiş oynuyor.
O yüzden iki merkez orta sahayı seçeceğiz.
Şimdi fantezi dedin ya.
dört bir dört bir yapalım.
Ya illa öyle çek- seçmek zorunda değiliz zaten. Hepsini beraber koyduk. Bu adam da müthiş oynuyor.
Florian Wirtz de bence garanti.
Evet.
Bir tane kaldı.
Ya harika oynuyor. Kimmich'i beğeniyorum. Müthiş ama şimdi Bayern Münih'in durumundan dolayı da Kimmich'i direkt aday olarak gösteremem. Hani
Ben, ben de Kimmich'i kenara alayım. Bence e, sakatlandığından dolayı sık sık bu sezon Hakan Çalhanoğlu biraz geri planda kaldı. Bir önceki sezona göre.
evet, o da çok iyi başlamıştı.
Evet.
Pedri de aynı şekilde sezonun belli bölümlerinde yoktu diye düşünüyorum. E, Antoine Griezmann Yani mükemmel oynuyor ama bence e, Jude Bellingham'ı daha yakın gördüm ben or- merkez orta sahaya.
Mükemmel topçu.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Ben Xhaka ve Bellingham arasında kalırım dedim ama galiba yine e, duygusal davranıp Bellingham diyeceğim.
Senin adayın ne kimdi?
Ya Bellingham zaten şimdi bu Real Madrid'den de bir oyuncu direkt yaz deseler Jude Bellingham'ı yazarım. O yüzden Bellingham bende de.
Yalnız bu takım çok gol yer.
Ya ama amacımız, kesinlikle amacımız sahaya çıkarmak değil takımı.
<laughs> Hayır. Sahaya çıksa çok gol yer. Şöyle tek ön libero Jude Bellingham.
Koy arkaya Bellingham'ı ya, kapatsın.
Şöyle dört bir dört bir yapacağız. Hatta biraz böyle dört bir.
O kadar gitme bence.
Yer
Yok.
İleriye yer
kalmayacak.
Yok.
kalmayacak.
Şuraya kanatları koyacağım.
Ha.
Ee, biraz hücumcu bir e, on birimiz oldu.
Ama bir şey diyeceğim, bizim kanatlar oraya hiç gelmiyor. Yani
Ee,
Bu takımın
şuradaki
yap.
bu takımın bu takımın skorlar beş dört, sekiz iki.
adayların
Böyle hep uç skorlar.
Ee, ma evet. Yani FIFA oynayanlar iyi bilir bu kadroları.
rakibi. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu arada yine aynı şeyi söylüyorum. Kanatta mesela öyle oyuncular var ki bazılarına elveda deyip seni merkeze çeksek mi diyebileceğim isimler de olabilir.
Evet. Değiştirebiliriz.
Benim bir tane vazgeçilmezim var burada.
O zaman kanat adaylarına bakalım. Son dönemin belki de en formda ismi. Real Madrid'den Vinicius Junior. Benim beklentilerimi inanılmaz aşan bir oyuncu. Barcelonalı Raphinha bence bu kadronun garantisi.
Belki demeyelim.
Belki demeyelim, evet.
Ee, müthiş bir performans P S V Eindhoven'dan Malik Tillman. İnanılmaz underrated bir oyuncu bana göre. Bir başka Barcelonalı Lamine Yamal. Ee, Arsenal'dan Bukayo Saka, Saka sakatlandı son dönemde ama e, çok iyi bir sezon geçirdi. Ve Muhammed Salah. Yani bence bunun değeri garanti.
Ben onu da alayım. Ben, e, bu sefer senden rol çalacağım müsaadenle.
Al al.
Şimdi e, az önce Arda ne dedi? Son dönemin yıldız isimlerinden biri dedi. Gösteriyorum. Göremeyen varsa Vinicius Junior.
Röportaj vermedi kesin.
Yok yok, onunla bilgisi yok. <laughs> Zaten Real Madrid El Clasico'yu kaybetti. Oradan bir oyuncu düşmeyeceği kesindi de. E, Ballon d'Or'u gasp edilen oyuncu olarak ben e, nitelendirmek istiyorum bu arkadaşımızı. Muhtemelen bu sene bir başkasına kaptırabilir. O kişi de Muhammed Salah. E, bu ikisinin elinden eğer bir oyuncu çalacaksa büyük olay çıkar. O oyuncu da muhtemelen e, şu an Murat'ın elinde e, görünen Raphinha olabilir.
O zaman
Burada Barcelona lobisi devreye girerse işler karışır.
bu üçlüyü de koyuyor muyuz?
sekiz gol beş asist. Bu adam kadroya girmezse bu programın ilk bölümünden sonra ikinci bölümünde olmam.
Onda problem yok. Onda problem yok. Ben olaya başka bir bakış açısıyla yaklaştım.
O zaman ben şöyle bir şey öneriyorum. Orta sahada çok formda iyi oyuncu var. Biz üçlü savunmaya dönelim.
Hı hı.
Bir stoper eksiltelim. Yani Grimaldo ve e, Kounde zaten sol sağ stoper oynamaya alışkın isimler.
Van Dijk'ı oradan, Van Dijk tek başına savunur bence.
Van Dijk ya da De Vrij ikisinden biri.
Bence De Vrij'ı çıkarabiliriz ya.
Evet.
Van Dijk tek başına savunur.
Evet.
Şöyle bir değişikliğe gideceğiz.
De Vrij doksan dakikayı çıkaramayabilir belki
Bu
De Vrij,
şimdi, bilemedim.
arada yani diğerlerinde de şöyle bir durum söz konusu. Zaten Mbappe yeni yeni toparlandı.
Evet.
Bu adam vardı Vinicius. Hatta işte daha Ballon d'Or ödülü almadan adam bak bu sene de Ballon d'Or'luk oynuyor falandı. Salah da üç gol dört asist olması lazım.
Muhammed Salah.
Premier Lig kadar değil belki etkisi ama burada da harika işler yapıyor.
Evet.
Abi Salah oraya gelmez bak. Az daha ileri atsan Salah.
Dur, alacağız. Dur. Ha, o kadar yer doldu ki çünkü.
O da gelmez. Çek yere biraz.
Yani
Bir merkez sekiz oynasın.
şunları şöyle yapacağız.
sekiz on.
Bunları şöyle yapacağız.
E, Raphinha daha forvet arkası oynayabilen bir adam bunlara göre.
Raphinha her yer oynar ama forvet arkası da oynar bu sene.
E, yani şu, şu on kişinin en iyi dizilebileceği rotasyon bu.
Evet.
Kesinlikle. Orta saha.
Kaldı forvet. E, golcümüzü seçeceğiz. Yani bence önemli iki aday var ama bakalım.
Evet.
Atletico Madrid'den Julian Alvarez, Pep Guardiola'nın saçını başını, yani saçı yok ama başını yoldu oyunculardan biri. Barcelona'dan Robert Lewandowski çokça penaltı kullanmış olsa da atmaya devam ediyor.
üç.
Bayern Münih'ten Harry Kane benim çok sıcak baktığım bir oyuncu değil. Bence lig aşamasının en önemli golcüsü Serhou Guirassy.
Ele ele o ayıp olmasın diye var istedi.
Benim oyum Serhou Guirassy'den yana.
Lewandowski benimki.
Şimdi dün Guirassy maç öncesi dedim ki bu adamın işte zaten attığı gollerin çoğu penaltı. Sonra bakıyorsun dün de attı. Yani biz yayınladığımızda dün olmayabilir de.
Evet.
Bir de her maç gol asisti var. O yüzden Guirassy'ye hayır diyemiyorum. Dortmund bir şey yaptıysa bu Şampiyonlar Ligi'nde bu adam sayesinde yaptı.
İkisinden birini seçiyoruz. Lewandowski mi, Guirassy mi?
İkisi de çok penaltı attı. Biri dört, biri üç penaltı. İkisi de gol kralı şu an.
Ben şuna bakalım derim. Beslenme düzeylerine. Yani bir tanesini Raphinha, Lamal gibi isimler beslerken diğeri çok böyle kendi imkanlarıyla gol bulmaya çalışan bir isim.
Hı hı.
Oyuncuların formsuzluğundan dolayı ben Guirassy diyorum. Sen, karar sende.
O, sen de Guirassy diyorsun.
Yani Guirassy diyorum aslında. Lewandowski'ye de hayır diyemiyorum ama
Seç artık.
Cazibesi yüksek falan.
ya Guirassy olsun çünkü hakikaten ya bu sene evet evet bir de asisti de var iki tane de.
Ya değindiği nokta önemli bayağı bence.
Abi Dortmund bir şey yaptıysa hakikaten bu adam sayesinde yaptı.
Güzel on bir oldu. Seslendirelim.
Say bakalım bir.
Kalede Inter'den Yann Sommer.
sekiz gol yer.
Sol stoperde Bayer Leverkusen'dan Alejandro Grimaldo var. Sağ stoperde Barcelona'dan Jules Koundé. Merkez tek başına önce Virgil van Dijk'a sonra Allah'a emanet. Onun önünde Jude Bellingham. Yani o kadar hücumcu bir kadro oldu ki iki orta saha, merkez orta saha Florian Wirtz ve Charles de Ketelaere. İki genç yıldız. Solda Vinicius Junior, sağda Mohamed Salah, forvet arkası Raphinha. İleride Serhou Guirassy dokuz atar, on yer. on yer, on bir atar.
Kulübeden çok güzel katkı var ama bak. Bu oyuncular
Yani kulübe zaten bayağı doldu.
Gasperini'nin hayallerini süsleyen kadro.
E, kart oluşturmadık ama menajer olarak, teknik direktör olarak kimi seçersiniz? Ben Arne Slot diyorum.
Arne Slot zaten direkt lider oldu. Arteta falan değil. Ya lidere
Ya hem Premier Lig'de hem UEFA Şampiyonlar Ligi'nde aynı anda lider olmak çok büyük iş. Yeni geldiğim bir takımda.
Arne Slot aday. Onunla, o tamam onu seçeriz. Başka kimi seçebiliriz? Atalanta orada
Ga- tam Gasperini kadrosu bu ya.
Evet, Gianpiero Gasperini de.
Evet.
o da çok iyi iş yaptı.
Evet.
Emery hocam inişli çıkışlı ilk sekize atması normal. Zaten bazı isimler Kompany, Ancelotti, Pep, Luis Enrique falan bunlar hayal kırıklığı neyse. Bence Slot. Yani
Bence de Arne Slot.
Slot, Slot da okeydir. Ben Gasperini'yi ek olarak ekledim.
hayal kırıklığınız var mı? Takım, oyuncu.
Takım olarak mı? Üf, yani Manchester City ya.
Leipzig.
Rezalet. O grup Leipzig'te, Salzburg'da.
altıda sıfırla başladı.
Rezalet, ikisinin puanlarını topla gene ilk yirmi dörde sokamıyorsun.
Yani Manchester City zaten sezon boyunca kötü ama Leipzig o kadronun karşılığı. Bu arada Xavi Simons'un bonservisini aldılar. O sayede de Milan Skriniar Fenerbahçe'ye
Evet.
Yani
gelebiliyor.
<laughs>
Fenerbahçe yaptırdı transferi gerçekten.
Aynen öyle. Ve seksen milyon euro bence iddialı bir para.
Ya Şerendur gitmedi P S G'ye. Gerçi onun içinde Inter, ya İtalya'dan satın alabilecek kulüp de bulamadılar ama hayal kırıklığım benim Real Madrid'de bir hayal kırıklığı yarattı.
Evet.
Mesela akılda kalan maçınız ne?
Ya o kadar çok maç oynandı ki benim şu an
Real Madrid deyince benim akılda kalan bir tane maçım vardı, o yüzden dedim. Dortmund Real Madrid karşısında Santiago Bernabéu deplasmanı.
benim akılda kalan maçım Benfica Barcelona.
Ya inanılmaz zaten o da beş dört. Burada da şey Nuri Hoca da maç sonu diyor ya, Real Madrid karşısında yendim sanıyorsunuz diyor. Sonra ikinci yarı bir çıkıyorlar beş tane yiyorsunuz.
Ama orada bence büyük hata Nuri Şahin'deydi. Takım iki sıfır öndeyken Valdemar Anton oyunu alıp üçlü savunmaya döndü.
Gittens'ı çıkardı. Bak o çocuk buraya girebilecek adamlardan birisiydi mesela.
Evet.
Tek başına uğraşıyor. Yani Dortmund da iyi ki Guirassy'yi aldık. O kadar konuşacağımız bir takım ki bu sene. Her hikayede Dortmund var, Atletico var, bir de Real'in şeyi haricinde City. O kadar rezil sonuçlar almış ki.
Bu arada Dortmund'da da takım başına Niko Kovac getirildi.
Hayırlı olsun. Beşiktaş'a da gelecekti. Sürekli adı geçiyordu.
Gittiği her takıma ilk on hafta müthiş top oynatıp sonra kovulmaktan beter olan bir oyun hoca.
Ama sonra takımlar iyi gidiyor.
Dün Rangnick'in haberini yapıp bugün Kovac'ın girmesine şaşırdım bu arada.
Ya Rangnick'in de bu kadar fazla gündeme gelmesi bana
Herkesle görüşüp kimseyle anlaşamaması Ralf Rangnick'e özel bir durum olsa
Bu
Avusturya aşığı adam
gerek.
kadar boşta kalması.
ya.
Benim bu arada Real Dortmund dışında yani skor itibariyle dokuz ikilik Bayern maçı. Yazık oldu. O maç yüzünden Dinamo Zagreb averajla kaçırdı ya. Giremedi. Milan'ı yendi, giremedi.
Bir de işin tuhaf yanı mesela dokuzla başladı Bayern Münih.
Evet.
En çok gol atan takım yirmi sekizde Barcelona.
Sonra be- sonra beş mi?
So, ya sonra atamadı.
Sonraki maçlarda çok az gol attı.
Gitti yani, hep böyle sıkıntı.
Evet.
Zaten mağlup oldu üç yedi.
Bu arada hayal kırıklığı dedik. Sürpriz olarak mesela Lille Fenerbahçe
Müthiş.
Aston Villa değil, evet.
eleyip geldiler. Ve resmen averaj kastılar yani ata ata.
Young Boys Galatasaray eleyip geldi.
Evet.
Eksi yirmi bir averaj.
sıfır puan.
sıfır puan. Dün bir Slovan Liberec acaba puan alır mı diye <laughs> bekledik ama olmadı yani. Sıfır çeken orada altta. Neyse hayırlısı olsun.
Kızıl Yıldız'da da Onyen Mimovic takımın en iyi isimlerinden biri Fenerbahçe ile anlaştı. Son maçına çıktı.
Dün Kızıl Yıldız mı izledin o maçların arasında?
Yok izlemedim de ilk yarının mesela en iyi ortalamasına sahip oyuncuydu maçın. Yani gider ayak böyle bir oyun.
E şimdi bu yayını kapatmadan bir format tartışması yapmayacak mıyız?
Çok uzar.
Çok kısa be. Çok kısa.
Ben keyif aldığıma bakıyorum. Bu kadar eleştirim yok. Konferans yayını izledim. Yani şöyle söyleyeyim. Bundan sonrası bildiğimiz yol. Burada da ya on beş on altı tane güzel maç oldu.
Ben beğenmedim.
Ben de. Ben negatifim.
Ya biliyorum beğenmediğiniz zaten. O yüzden ben biraz yumuşatarak konuşuyorum kendi şeyimi.
Ya bir de bir, bir maçta taç oluyor, altı takımın yeri değişiyor puan durumunda. Yani bu kadar <laughs> değişkenlik değişkenlik çok zor.
Mükemmel değil mi? Sen
Hayır, City maçı bitti. beş dakika zaten hala hesap kitap işleri vardı.
tabii tabii.
Hepsi aynı anda bitmedi çünkü.
E, Kulüp Brugge'de öyle. Kulüp Brugge'de çünkü bekliyor.
Evet. Evet.
Güle oynaya çıktılar. Ya sorun ama şimdi maç sayısının artması dışında o ekstra iki maç Aralık'ta bitiriyorsun. Bir ay ara veriyorsun. Ocak sonunda maç oynuyorsun bir daha iki tane böyle. O bir işi soğuttu. Onun haricinde ben okeyim ya.
Ya işin belirsizlik kısmı eğlenceli. Onda bir problemim yok. Çünkü geçen sene final Maçtır yani gruplardaki son maçlar oynanmadan önce on üç tane takım zaten garantilemişti.
Hı hı.
Tam orası keyifli ama yani ben hem biraz mesleki açıdan bakıyorum hem de bu işin neden bu noktalara geldiğini bize sadece rekabet üzerinden satmaları benim hoşuma gitmiyor.
Hı hı.
İşin özünde hepimiz biliyoruz hangi hesapların döndüğünü, hangi amaçlarla bu formatın yapıldığını. Yani Avrupa Süper Ligi'ne bir fragman yapmaktan başka bir şey değil benim gözümde.
Parası arttı işte yani keşke bir takımımız oraya girse de dün listeler çıktı maçlar bittikten sonra yüz milyon euro almış neredeyse Liverpool.
Evet.
E bakıyorsun elenen takımlar bile deli paralar alıyor yani.
Evet.
Ondan sonra işte UEFA Avrupa Ligi'nde galibiyette iki yüz üç yüz bin euro, beş yüz bin euro. <laughs> Vallahi yani formatın parasının artması iyi oldu. Keşke biz de oralarda olsak diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum.
İnşallah oluruz. Ekleyeceğim bir şey var mı Murat?
İnşallah.
Yok.
Rezzan.
Benim de yok. Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, Şampiyonlar Ligi Konseyi'nin sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.